Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün noodle yeme yarışması yapıyoruz. 2 gün boyunca noodle yiyeceğiz. Leyla kızımla birlikte bakalım noodle yiyebilecek miyiz? Kim pes edecek, kim pes etmeyecek? Onu bilmiyoruz. Arkadaşlar ödülümüz 10.000 TL bu arada. Eğer yenilirsen.
Yenilmeyeceğim.
Evet hadi bakalım inşallah. Arkadaşlar biz markete doğru gidiyoruz. Siz de bizle birlikte geliyorsunuz. Hadi gidelim. İki tane böyle noodle aldık. Biri Leyla'ya, biri bana. Eğer yetmezse tekrar tekrar alacağız. Leyla, ben normalde tavuklu seviyorum da bunu yiyeceğim ya. Bu daha güzel.
2 gün boyunca yapacağız sonuçta. Yani bir tane, iki tane yetmez. Bir tane daha alalım.
Al bakalım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar ben bunu alacağım. Çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir şey?
Hadi bakalım. Leyla onu da aldı arkadaşlar. Merak ettiği için. Leyla kasa orada değil. Burada. Hadi gidelim. <laughs> Kasa burada, yürü. 2 gün boyunca noodle yiyeceksin ama.
En sevdiğim.
Bakalım kim kazanacak.
Benim günüm.
Kazanana 10.000 TL ödül var.
Artık benim. <laughs>
Hadi yürü. Vallahi ben hiç iddialı değilim çünkü noodle'ı çok fazla sevmiyorum ama sizin için başarmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi kasaya gidelim. Bakalım noodle yarışması yapacak. Eğer noodle'ı kazanırsa yemeği 2 gün boyunca. Ay 2 gün boyunca nasıl yiyeceğiz ya? Bakalım.
Bana uyar yani.
İnşallah.
Evet arkadaşlar şöyle 3 tane aldık. Aslında beşli aldık.
Leyla bakalım ne olacak?
Ben kazanacağım.
İnşallah.
Ya açık sözlü bir insanım, ben kazanacağım.
Hadi inşallah bakalım. Leyla normalde benim makarna yemem yasak biliyor musun?
Ne yapayım?
<laughs> Doğru. Sen ne yapacaksın ki? Dur bir şey söyleyeceğim sana. Eğer bu yarışmayı ben yenersem, galip ben olursam, yok bir şey, eve gidelim.
Hı? Hı?
<laughs> Evet evimize geldik.
Geldik ya. Hoş geldin.
Gittik noodle'ları aldık geldik Azat. Hasan. Gittik noodle'ları aldık geldik. 2 gün boyunca noodle çekme challenge'i çekiyoruz.
2 gün.
Evet 2 gün.
Oha vallahi helal olsun size. 2 gün.
Bakalım Leyla.
Ne, 2 gün boyunca noodle mı yiyeceksin?
Evet.
Ha başka bir şey yemek yok ama değil mi?
Evet.
Yanında su içerim ben.
Su ve ice tea içebiliriz.
İyi ben de o zaman başlarında duruyorum arkadaşlar.
Yanında buz gibi bir ice içerim.
Noodle'dan başka bir şey yedirmeyeceğim onlara.
Evet. Gözlemcimiz de Hasan olacak arkadaşlar.
Gözlemci.
Eğer ki yakalarsan birinin bir şey attığına ağzına direkt söylüyorsun.
Direkt kameralara şikayet ediyorum sizi.
Valla valla ben kazanacağım. Hey sen kaybedeceksin. Sen.
Peki o kazanırsan ne yapacaksın 10.000 TL ile?
Oha, ödül 10.000.
Robux alacağım.
Hadi be, Roblox'muş.
Roblox.
Roblox için 10.000 TL.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Şaka şaka.
Orhan dede diyor şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs> Lola, ne diyorsun kızım?
Sen de oyna.
Dur dur. Ne diyorsun kızım? 10.000 TL'yi kazanırsa annen. Ay.
Oo, özür dilerim aşkım.
Arkadaşlar bu arada Lola da aşı olduğu için
Özür dilerim bebeğim. Özür. Affettin beni.
affettim affettim diyor, tamam.
Hadi özür dilerim. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar şimdi noodle'larımızı açıyoruz. Bakalım pakette kaç tane var? 2, 3, 4, 5 tane var.
5.
Sen kaç tane yersin?
Ben bir tane.
Ben bir tane yerim.
Tamam. Sen bir tane yiyeceksin, ben bir tane.
İki tane ben yiyeceğim.
Sen iki tane yiyeceksin.
Evet.
Bu da bize katıldı herhalde. Civan. 3 tane yapalım. O iki tane diyor ama iki tane yiyemez. Ayşe yiyebilir mi iki tane?
3 tane de yiyebilir.
O zaman tamam. Annesi öyle diyorsa ona iki tane. Nasıl oluyor bilmiyorum ama neyse. Leyla bir tane yiyecek, ben bir tane, Civan iki tane yiyecek. Ama Civan oynamıyor.
Benim silahım burada kalmış.
Civan yedek kişi.
Senin bu silahın. Evet, oyuncak silah.
Arkadaşlar Civan'ı yedek olarak eleman aldık.
Arkadaşlar şimdi ben sosları döküyorum. Bu arada siz noodle'ı yaparken önce sosları mı döküyorsunuz yoksa piştikten sonra mı döküyorsunuz? Ben öncesinde döküyorum. Siz bir yorumlarda belirtin, bir de öyle deneriz arkadaşlar. Elim yandı, eliminen, eliminen.
Bana versen bilmiyorsun. Bana ver.
Dur o zaman elimi yıkayayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz iki kişiyken dört kişi olduk. Evet, noodle'cılar savaşı başlasın. Şimdi ben kahvaltı yapıyorum biliyor musunuz? Nasıl olmuş? Kız yavaş uçtu. Bunu daha yarın da yiyeceğiz.
Civan, elini çeker misin?
Çok kuru gitmiş. Alta çevir, alta çevir, alta çevir. Karıştır.
Çok acı. Bir de diyor ki bu acı değil.
Acı değil.
Acı vallahi.
Acı mı Civan?
Kesinlikle hiç acı değil.
Kesinlikle acı. Körililer acılı olur bir kere.
Acı sevmem ben.
Bir şey söyleyeceğim. Bu noodle'ların içinde diyorlar ki böcek var, doğru mu?
Yok.
Yok bence.
Indomie'ye şey attı. Videoyu attı zaten dedi. Böcek möcek yok.
Böcek yok diyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru ama yiyoruz.
Deniz. Deniz değil mi bu? Arapça orada değil mi?
Evet. Bence.
Koş açtı getir. <laughs> Hizmetçi git bize bardak getir. <laughs> Acı.
Ya neresi acı ya?
Aa, Acı Bey sen bize niye bunu aldırdın?
Acı Leyla çok acı.
Kendi damak tadım.
Acı.
Kendi damak tadına göre keşke almasaydım. Bu ne yapıyor?
Ona kolunu koymuş.
Civan.
Yiyor yiyor bir şeyler.
Kanka Ayşe buzdolabında. Aa yandım.
Acı.
Teşekkür ederiz. Oğlum çok acı ya. Arkadaşlar siz köriliği seviyor musunuz? Yorumlarda yazın. Ayşe sana yapmadık ki sen de bir çatal getir. <laughs> Sen de 5. nadılcı ol.
Hiç kimse beni düşünmedi. O noodle bize yetmez o zaman.
Yok aslında. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Daha 2 paketimiz var arkadaşlar.
Aa da senin.
Daha 2 paketimiz var. 2 pakette 5 5 10 tane noodle'ımız var.
Acı.
3 tane mi? Biz kaç kişiyiz?
4 kişiyiz.
Tam 4 tane bitti.
4, 2.
5 tane.
O Ice Tea'nin bardak sayısına takıldı şu anda.
Pes mi ediyorsun? Yemiyorsun galiba.
Ay pes etmiyorum.
<laughs> Leyla daldı.
Leyla sanki pes ediyor gibi ama.
Sen pes edeceksin.
Ben pes et. Ben açım ya, şu an bana çok güzel geliyor. Ama ilerleyen saatlerde yine yiyeceğiz.
Ben isterim.
Arkadaşlar ilerleyen saatlerde yine yiyeceğiz. Bakalım.
Bal gibi yaptım bal bal.
<laughs> Bal gibi yaptım bal bal.
Civan ya. Civan herhalde arkadaşlar biz ne zaman noodle yaparsak Civan da yiyecek. Çünkü Civan burada artık. Yani bugün burada. Bu arada denizden gelmişler Civan Beyler.
Deniz nasıldı Civan?
Ay o denizin içinde yılan çıkmış ha.
Ay ne böcekler
Yemin ediyorum.
Ya ne böcek kaldı?
vardı, ne böcekler vardı.
Böcek böcek. Böcek denizi gidecek.
Böcekli denize gittik, evet valla doğru söylüyor. Böcek çok vardı.
Bak koluma düştü lan.
Aa. Lola da yiyor. Lola yeme. Yeme.
Bizden düştü.
He?
Civan güzel önünden yer misin?
Acılıyor da yiyemedi. Yemin ederim köpek bile.
Yok sorun yok.
Ela.
Heh.
Köpek bile yiyemedi. Kaldı ki biz nasıl yiyoruz.
Ya konuşmayın ya. Acı ya.
Köpek bile noodle'ı yiyemedi.
Acı ben de yiyemiyorum.
Dudaklarınız nasıl?
Sen de yemedin.
Yok ben de yemiyorum.
Pes mi etti?
Normalde neli seviyorsun noodle'da?
Ya acısız yani bunu seviyorum ama
Tavuklu var, sebzeli var. Ben sebzeli seviyorum.
Ya konuşmayın ya.
sebzeli de güzel aslında sebzeli.
Pes et sen, pes etsene.
Ben niye pes ediyorum ya? Allah Allah, yorumlayamaz mıyız? Öyle değil mi?
Ben genelde acı koymuyorum.
Hı?
Kafanı bir çekmiyor ki. Bu hep kafası burada böyle. <laughs> Bak böyle ben o şekilde yemiyorum. Ben alıyorum buraya çekiyorum.
Bana ne?
Alıyorum oraya çekiyorum. Nasıl bana ne, ben yemiyorum.
Pes et.
O kadar yediniz, benim canım çok çekiyor şu anda. <laughs>
Abla bizden yesene.
Hı.
Evet onlar
Bizimki çok, ben yemiyorum.
Zaten bu iki yamyamdan yer kalmadı. Nasıl yediler?
Ayşe de yiyecek. Gel Ayşe.
Lola et olsaydı, pirzola olsaydı saldırırdı.
Ete bayılıyor.
Bu arada hiçbir şey yemiyoruz ha. Köfte, möfte sadece noodle.
Ne yapayım? Kalk işimiz zor.
Sana söylüyorum yani, sana ben köfte yiyeceğim. Benim canım bu çekti.
Hiçbir zaman öyle bir şey olmayacak.
Bir dakika Civan.
Olacak.
Kendime de biraz ayırayım.
Ya anne ya, hepsini yerim ben.
Ya canım çekiyor. Ya hepsini yemeyeceğim ya. Yemeyeceğim ya. Sana da bırakacağım ya.
O benim etime.
Oo.
İlerleyen saatler daha çok acıkacağım.
Arkadaşlar biz bitirdik. İlk öğünümüzü yedik.
Allah helal olsun, nasıl yediniz ya?
İç iç.
Aa, yanıyorum.
Pes et.
Al Civan'cığım. Sen devam et.
İşte nasıl pes edecek Leyla?
Açım ben. Ben şu an açım.
Ben de açım.
Pes etmem ama ilerleyen zamanları bilmiyorum.
Ben de açım dostum.
Acı, acı.
Arkadaşlar ben ameliyat olmuştum ya.
Ama bence
O sebepten bana makarna acı yasak.
çok acı ya. Çok acı gerçekten.
Ama ben sizin için yiyorum.
Siz yorumlamayı bırakıp yemeğinizi yiyin. Ben yiyorum yani şu an.
Wasabi'den daha acı olmuş.
Arkadaşlar ameliyatlı olmama rağmen bu noodle'ı yiyorum.
Hiç acı değil.
Sizden de bir beğeni ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. <laughs> Konuşamadım.
Doydum.
Bitti.
Bence
Birinci öğünümüz bitti.
En sevdiğim şeyler.
Ay terledim. <gasps> Terledim arkadaşlar.
çok acı.
Konuşmayın, yemeğinizi yiyin, çok güzel.
Peçete, peçete.
Dudaklarınız acımıyor mu?
Hayır.
Dudağımız acımıyor, içimiz yanıyor.
Peçete, anne peçete dedi.
Benim dudaklarım
Peçete istiyor Civan. Bir dakika. Al.
Ben
En büyük Beşiktaş, başka büyük yok.
ya bilmiyorum, ikisini istiyorum artık.
En büyük Allah var.
Herkes bana bir bakıyor. <laughs> Herkes bana bakıyor böyle. Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız yorumlara yazın. Dediğim gibi Noodle'da hangi türü seviyorsunuz?
Arkadaşlar bunların arasında hiç ağzım yanmadı.
Siz de 2 gün boyunca sadece noodle yer misiniz? 2 gün boyunca ama sabah, akşam, öğlen.
Yeriz. Onlar hariç ben yerim.
Bak daha bir tur daha var, bir de gece var. Yani bizim daha iki defa yememiz lazım.
Ne yap?
Sonraki gün sabah bir daha yiyeceğiz. Ay,
Ya
Daha şimdiden.
Mideniz karışacak.
sus ya. Arkadaşlar bana hiç sıkıntı yok. Ben bu turu kazandım.
Bu turu kazanacağım diyor.
Benim nerede?
Anlıyorum Leyla.
Açın nerede?
Anlıyorum, hepsi geçecek.
Açın.
Hadi bakalım kaldıralım. Artık kalksana kız, yastık gibi benim üstüne yatıyorsun. Evet, masayı temizleyelim. Arkadaşlar herkese merhabalar. Saat tam şu an 1.30-2. Leyla Hanım'ı bekledik bu arada. Çünkü uyanmadı. Uyanmadığı için de beklemek zorunda kaldık. Neyse ki şimdi akşam olduğu için tekrardan noodle yapacağız. Noodle yaptıktan sonra tekrar yiyeceğiz. Ay bir şey söyleyeyim mi? Midem bulanıyor biliyor musunuz? Böyle hiç canım noodle istemiyor ya. Senin istiyor mu? İstiyor mu? Ay <laughs> kusacağım noodle'dan. Neyse arkadaşlar biz onu da yapalım, ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar küçük tencereye Hasan aldı. Hasan da kendine 2 tane noodle yaptı.
Biz noodle yediğimiz için onun da canı çekti. Suyumu dolduracağım. Ben bir tane noodle yiyeceğim, sen?
2.
İki tane. Ay bu challenge'ı biz niye yaptık ya? Midemi bulandırmaya başladı. Daha bunun sabahı var. Aç karnına bir de bir daha mı noodle yiyeceğim? Vallahi midem bulandı ya. Senin nasıl canı çekiyor ya? Pes mi etsem? Ama işin ucunda 10.000 lira var. 10 mu demiştik? 15 mi demiştik?
10.
10 değil mi? Aa, sana 10.000 lira vermek istemiyorum. Gerekirse bu video 50 gün sürer. Bu arada arkadaşlar hiçbir şey yemedim. Çünkü dışarıya çıktık. Bir uzun video çektim. Gece mezarda kalma videosu çektim. İnanın bana çok korkunçtu. Neler neler oldu. O video da şu an yayında. İzleyin arkadaşlar. Bu videoyu attıktan hemen sonra o videoyu da atacağım. Günaydın. Adını nasıl yiyorlar ya? Yani güzel de gecenin saat kaç ya? Saat kaç bakayım bir dakika.
Hamur ya bu.
Saat 4 mü? Doğru mu? 4:15 akşam. Saat 4 mü gerçekten? Oha. Ben 1:30 dedim ha.
Gece oldu ya.
Oha arkadaşlar yemin ederim haberim yok.
Leyla uykudan kalktı.
Ben açım, bana da tatlı
Ben bunu bekledim. Uyanmadı, sonra uyanmadı. Ben gittim mezarda bir gece kaldım geldim. Can sıkıntısından. Altıma sıçtım geldim.
gel.
Kendimi şey gibi hissediyorum. Koreli var ya. Arkadaşlar videoyu beğenin. İlk yaptığım daha güzeldi. Bunu soğuk suyla yaptım çünkü uykusuzum.
Bu çok şey ya.
Şey gibi değil mi? Hamur gibi. Ama daha güzel.
Bir de sosunu aldı.
Hasan da iki tane yaptı. Arkadaşlar biz bunu yedikten sonra uyuyacağız.
Sabah kalkınca bir daha mı yiyeceğiz?
Evet ya, aç karnına bir de. Aç karnına bu çok kötü ya. Leyla sen harbiden götürüyorsun ha.
O 10 binde kuş alacağım.
İlk yediğimiz var ya çok acılıydı ama bu değil.
Ben kuş alacağım biliyor musun? O 10 binde.
Kuş.
Evet.
Leyla kuş alacakmış. Ne kuşu? Ne kuşu?
Muhabbet kuşu.
Bir onun sesi eksik zaten. Lola bitti. Reşo bitti. Arkadaşlar bu arada Topi'yi sahiplendirdik. Topik bizi hiç dinlemiyor. O yemeğe geldi. Ha? Ne yani? Ne oluyor?
Bugün çok güzel bir muhabbet kuşu gördüm. Yeşil ve sarı da çok tatlılar. Çok tatlı. Kafesi, küçük kafes verecek adam. Bir de o muhabbet kuşunu alacağım İnşallah yarın.
Bugün babana çok söyledin. Bak kendi paranla alacaksın.
Sen uyudun diye ben gittim mezarlığa.
Ne yapayım? Sen gidiyorsun. Ben uyandırmıyorum ki.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Otomatikmen bu kaybetmiş oluyor. Çünkü uyudu. Öyle değil mi Tolga?
Evet doğru.
Otomatikmen kaybetti çünkü sen biliyorsun bugün yarışma var. Niye uyuyorsun?
Odama gidince uykum geliyor.
E tamam odana gidiyoruz biz Leyla Leyla dedik seni kaldırmaya çalıştık. Sen kalkmadın. O zaman otomatikmen sen yenilmiş.
Hayır ya. Hayır.
Otomatikmen sen yenilmiş oluyorsun. Ne güzel. Ben uykumu almadım mesela.
Ama sen de yemedin ama.
E yemedim ama ben gittim bir de dışarı seni beklemek zorunda kaldım. Niye ben seni bekliyorum?
Yalan söylüyorsun, beni beklemedin.
Nasıl beklemedin? Mezarlık videosu çektik biz arkadaşlar.
Ne yapayım mı?
Ama sen otomatikmen yenilmiş oluyorsun. Çünkü saatinde yemedik.
Kazanmak için neler yapıyorum?
Saat 4'te noodle yenmez yani. Ben pes ediyorum.
Hı.
Ben pes ediyorum. Para falan da vermiyorum. Çünkü bu kurallara uymadı.
Para vermemek için arkadaşlar.
<laughs> Zaten para vermemek zorunda.
Tamam 500 ver.
500 anlaşıyor muyuz? Tamam.
Evet anlaşıyoruz.
Ama ben yendim ha.
Tamam kendime kuş alacağım.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar ben vallahi 2 gün değil yani bir gün boyunca bu noodle'ı yiyemem. Midem bulanıyor. Açık açık size söyleyeyim. Benim midem bulanıyor. Kazanan benim, yine ben para veririm. Onun bana para vermesi lazım. Bir de saat bakın dediğim gibi arkadaşlar. Saat 4'ü 19 geçe uyandı hanımefendi. Yani bundan dolayı biz yarışmayı yapamadık. Ama güzel bir video çektik. İnşallah onu da izlersiniz. Mezarlıkta biz 24 saat kalmaya çalıştık. <laughs> Orada da kalamadık arkadaşlar. Onu da izleyin. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, bana kalp atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çok uzattım. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar size bir şey itiraf etmek istiyorum. Aslında ben yarışmayı yani pislik çıkartarak köfte yiyerek, yani köfte gördüğüm için öyle konuşamıyorum. Köfteyi gördüğüm için, bu köfte değil arkadaşlar. Köfteyi gördüğüm için pes ettim. Yok yani ben kazandım çünkü sen de uyanmadın. Bakma öyle. Böyle yani. Böyle gittim kendime patatesle köfte yaptım. <laughs>
Sen noodle yiyorsun, annenin yediği yemeğe bak.
Taş ya bu nedir?
Bak bak sana servis geliyor Leyla.
Ben noodle falan yiyemem.
Ama ben kazandım.
Ben noodle falan yiyemem. Kardeşim noodle yiyecek bir şey değil. Ciddi anlamda söylüyorum, midemi bulandırdı. Yani bana desinler ki sana 1 trilyon vereceğiz, 2 gün boyunca noodle ye. <coughs> Yerim. İşin ucunda para var.
O sırada ben.
Ama bu uyanmıyor. Yarışmacı adil değil. Olmadığı için de yapamıyoruz. İnşallah arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Zaten Leyla sonunu getirdi. Gece saat 4'te noodle yiyen Leyla. Çorba içiyor sanki. Aa. Tamam. Aslan parçası şimdi ben gidiyorum arkadaşlar.
Ben kazandım.
Kendinize iyi bakın. Bu video da burada bitti. Ne diyorlardı? Çuu.